Şu tavuğa ben biraz pişirmeden önce karabiber ekleyeceğim. Pul biber ekleyelim biraz. Yalnızca tuz eklemiyoruz. Onu unutmayalım. O hep tekrarlıyorum. Taze kekik ekleyeyim biraz şuradan güzel. İki diş de sarımsak ekliyorum. Yani küçük böyle basit bir marinasyon yapmış oluyoruz aslında tavuğa. Biraz lezzetlendirmiş oluyoruz. Öyle çok uzun saatler bekletmenize gerek yok. Şu hafif böyle bir lezzetleri alsın. Zaten sotelerken de onlardan da ekleyeceğiz yine. Şöyle sarımsakları da ekledim. Biraz da zeytinyağı. Hatta şu senin soğanın parçasını da alayım. Onu da katayım içine.
Tavam sıcaktı bademden dolayı. O yüzden yağı ekliyorum.
Önce tavuktan başlayacağım ben. Şöyle bir karıştıralım. Tavuğu da bu arada tabii oda sıcaklığına getirdik. Ve tavamızı kızdırıp tavukları böyle dikkatlice tavamıza koyuyoruz. Bir tek tuzu eksik. Onu da zaten piştikten sonra da ekleyebiliriz. Evet, soteleme yaparken de yine genel olarak aslında pişirme yaparken şeyi unutmayacağız. Tenceremizi, tavamızı haddinden fazla doldurmayacağız. Şu anda bakın bu tavuk yeterli, ısı iyi. Daha bütün tavuğu koyarsam ısı düşecek ve o istediğim kızarıklığa ulaşmayacak. Şöyle bir sallıyorum. Biraz bekleyelim, iyice kızarsın şöyle. Ondan sonra alalım. Son kez bir kere daha pişireceğiz. En son bütün hepsini karıştırırken. O yüzden bir tık az pişirdim normalden, kurumasın diye. Tabii aynı lezzetin içine soğanları ekliyoruz bu sefer, kırmızı.
Zaten aynı.
Sotelemeye devam. Şu biberleri doğrayayım salata için o da. Acı biber kullanacağım güzel. Soğanlar yine kendini bıraktı. Tamamen öldürmüyoruz. Hemen biberleri ekliyorum üstüne. Karışık yeşil, kırmızı ve sarı biberlerin hepsini ekleyelim. Yine sotelemeye devam. Sarımsakları da ekliyorum artık içine. O da lezzetini geçirsin diğer ürünlere diye. Şimdi biberler de hafiften bıraktı ama diri bıraktım her şeyi farkındaysanız ve tavukları geri koyuyorum tavaya. Suyuyla, her şeyle. Şimdi artık baharat, tuzunu, muzunu, her şeyini ekleyelim.
Baharat koymamı ister misin?
Artık hazır çünkü. Biraz şu taze kekikten de ekleyelim ona.
Ben böyle bir hafif böyle sulu olsun istiyorum. O yüzden şu ayırdığımız makarna suyundan da biraz üstüne gezdireceğim. Hem makarnanın lezzeti de geçecek, hafif limonlu. Hem de biraz da yemeğimiz de hafiften sulu olmuş olacak. Burada yine dediğim gibi kişisel tercih. Mesela hiç susuz isteyenler su eklemesinler.
Ben de biberlerden şöyle renkli sarımsaklardan da koyuyorum.
Enginarlar.
Yine üstüne biraz daha böyle canlı gözükmesi için kekik yaprakları.